Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sözleşmeli er olmak mantıklı mı yoksa değil mi? Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sözleşmeli erlik e, kimisi için bir çıkış kapısı oluyor. Yani hayatımı nasıl kurtarabilirim, nasıl e, meslek sahibi olabilirim? Ve kimisi içinse bir hayal kırıklığı oluyor. Yani gittiğinizde zorlu şartlara, zorlu şartları görünce sizin için bir hayal kırıklığı olabiliyor. Peki bu gerçekten mantıklı mı? Yani gözünüzü karartıp başvurmalı mısınız? Yoksa biraz daha düşünmeli misiniz? Bu videoyu izlediğinizde kararınız çok daha net, e, netleşecek, yani çok daha net belli olacak. Yani bu videoda sözleşmeli erliğin bilinmeyen yönlerini, yaşanmış tecrübelerini, avantaj, avantajlarını, zorluklarını hep birlikte ele alacağız. Sadece askerlik yapmak mı yoksa e, sadece yoksa bir meslek mi, yoksa bir kariyer mi? Yoksa işte devletin ayrıca sağladığı imkanlar var, maaşları var, atama durumları var ve en önemlisi e, bu hayat tarzı size uygun mu, değil mi? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte bulacağız. E, içinizde ne iş olursa yaparım diyenler olabilir. Vatanıma hizmet etmek istiyorum. İşte askerliği ben e, çok seviyorum. İşte vatan için ölürüm. Bayrak için ölürüm. Yani bu tarz diyenler de var. Ama dikkat edin. Bu yolculuğa çıkmadan önce bazı gerçekleri bilmek zorundasınız. Herkesin kaldırabileceği bir hayat tarzı değil. Ama bir kez başladıysanız sizi bambaşka bir karaktere dönüştürebilir. Şimdi gelin detaylara inelim ve kararınızı birlikte verelim. Şimdi sözleşmeler nedir? Kimler başvuru yapabilir? Öncelikle sözleşmeli erler hepinizin bildiği gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde en alt rütbe arkadaşlar. Yani en alt şeyde, yani askerden sonra ve uzman çavuşun bir ortasında e, oluyor bu sözleşmeler dediğimiz kısım. yirmi yaşından gün almanız, gün almanız gerekiyor ve e, ilkokul mezunu olmanız gerekiyor. Yani ilkokulu bitirmemiş olanlar başvuru yapamıyor. Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları başvuru yapabiliyor buna. Eğitim süreci kısa ama zor. Yani eğitim de biraz zor. Çünkü sonuçta eğitim birliğinde e, bir okula gidip ders almak gibi değil. E, sahada oluyorsunuz. İşte yeri geliyor koşuyorsunuz, yeri geliyor sürünüyorsunuz vesaire. Yani birçok bunun birçok şeyleri var. Zaten eğitim birliğinde de yaşadıklarımı e, benim profilime girerek sözleşmeler eğitim yeri hakkında diye bir videom var. Orayı da izleyerek detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi fiziki yeterlilik testinizden geçmeniz gerekiyor ve sonrasında en az üç yıllık bir sözleşme imzalamanız gerekiyor. Daha sonra bu ister bir sene bir sene, ister iki sene iki sene veya yani yedi yıla tamamlayacak şekilde T S K e, bünyesinde uzatıp göreve başlayabiliyorsunuz.
Şimdi avantajları neler? Avantajları, sözleşmeli erlerin maaşları işte devlet tarafından karşılanıyor. İşte, e, yatacağınız yer, işte yiyeceğiniz erzak, kumanya hepsini devlet karşılıyor arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle maaşlarınız yirmi beş bin lira ve otuz bin lira arasında. Batı birliklerinden bahsediyorum. Doğuya gittiğinizde ek bir ve ek iki yatıyor maaşınıza ek. Bu bahsettiğim rakam ek bir maaşı arkadaşlar. Yani doğuya gittiğinizde ek iki ve ek üç, e, yani ek üç zaten yurt dışı şeyi oluyor. Mesela atıyorum Hakkari'ye gittiniz. Mesela ben sözleşmeli erlikte mesela, e, Hakkari'ye gittim. Ek bir ve ek ikiden faydalana, faydalanabildim. Bir buçuk sene sonra bizi Kuzey Irak'a, yani yurt dışına çıkardılar. Yani toprak olarak yurt dışında görev yaptık. Buradan da ek üçten faydalandık. Yani benim maaşım, yani benim maaşıma ek bir, ek iki, ek üç yattı ve ben çok, e, yüksek meblalar kazanmıştım iki bin on altı ve iki bin on dokuz yılları arasında. Şimdi maaşlardan bahsettik. Barınmayı devlet karşılıyor dedik. Yemek, işte istikak, kamuflaj, bunları devlet tarafından karşılıyor dedik. Ayrıca en önemlisi sözleşme sonunda uzman çavuşluğa geçme şansınız da var. Bu mesleği sevenler için terfi imkanı da bulunuyor. Yani şimdi sözleşmeli olarak girdiniz ama sonrasında açılacak olan işte uzman çavuş, astsubay, işte, e, eğer siz ön lisans okurken girmişsinizdir ama lisansınızı da içeriden bitirmişsinizdir. Yani açık öğretimden lisans mezunu olmuşsunuzdur. Subay bile olabilirsiniz yani. Bir diğer konu zorluklar nelerdir? Şimdi psikolojik baskı var. Komutanlardan işte ver, verecekleri emirler vesaire, sizin içinizde bulunduğunuz durum, e, içinizde bulunduğunuz birlik, arkadaşlarınızdaki arkadaşlarınızla aranızdaki uyum, işte akran zorbalığına bile katlanabilirsiniz. Belli başlı şeyler mesela atıyorum ciddi bir insansınız. Mesela şakayı kaldıramayan insanlar da var mesela. Şimdi çünkü e, böyle ortamlarda şey oluyor mesela. Herkes birbirine şaka yapıyor, şey yapıyor, el kol şakası mesela, hani bunu kaldıramayan insanlar da olabilir aranızda. Bu da önemli. Ee, ikinci bir konu, ailenizden uzak kalıyorsunuz. Yani altı ayda bir göreceksiniz veyahut da sekiz ayda bir göreceksiniz. Eğer ki nişanlıysanız ve yani nişanlınızla sadece telefondan görüşebileceksiniz. Evliler için zaten konuşmak bile istemiyorum. Evliler için durum zaten çok zor. Yani ben sözleşmeli erlik yaparken birçok kişi nişanlıydı, nişanını attı. Evlili, evli olanlar yani boşanmaya kadar gidiyor yani bu tarz e, durumlar var. Bunları özellikle e, şey yapın yani göz önünde bulundurun. Ailenize çok bağlıysanız yani annenize babanıza, bu da sizi çok zorlayabilir. Hani sonuçta arkadaşları bir kenara atalım. Hani aileniz tabii her şeyden önce gelir. Ailenize çok bağlıysanız bu sizi psikolojik anlamda biraz e, yorabilir ve zorlukları disiplin arkadaşlar. Yani Her şey güllük gülistanlık değil. Sürekli bir tayin var. E, sözleşmeli zaten e, tek bir tayin var ama üç sene sonra tayin hakkınız oluyor. dördüncü yıla imza attığınızda tayin isteyebiliyorsunuz Batı birliklerine. Bu mesela bir problem olabilir sizin için veyahut da daha iyi olabilir. Bunu siz karar vereceksiniz. Şimdi aileden uzak durmak, işte bundan bahsettik. Sıkı disiplinden bahsettik. Bunlar işinizi, askerlik mesleğini uzun vadede yapacak kişiler için ciddi faktörler. Özellikle sıcak bölgelerde görev almak çok böyle sıkıntılı oluyor. Mesela yol olmadığı bölgelerde atıyorum üst bölgesinde görev yapıyorsunuz. E, suyunuz azaldı. İşte ne bileyim herkese bir şişe böyle bir litre su veriyorlar. Günlük bu suyla, bir litre suyla ister tuvalete git, ister çayını yap, ister çorbanı yap, ister yemeğini yap, ister işte normal su olarak iç. Yani günde bir buçuk litre veya bir litre su size ne kadar yetebilir? Bunları düşünün. Tabii herkesin gideceği yer aynı olmayabilir ama ben Kara Kuvvetleri hakkında, yani Kara Kuvvetleri'nde görev yaptığım için Kara Kuvvetleri için yani konuşuyorum bunları. Ee, bunları tabii an, yani ne kadar iyi taraflarını konuşsak da kötü taraflarını da ben söylemek zorundayım. Şimdi yüksek riskli operasyonlar var. Mesela tamam hani doğa şartları e, zor ama aynı zamanda siz bir askersiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir e, kamuflaj giyen bir bireyisiniz. Hani bu devleti savunacaksınız. E, yani biraz zor. Zor bir görev yani sonuçta. Doğa şartları var ama tehlikeli düşmanlar da olabilir. Tabii biz e, iki bin on dokuzda şimdi P K K şimdi silah bıraktı ama bilmiyorum ilerleyen süreç nasıl olacak, nasıl gidecek. Yani P K K'nın silah bırakmasıyla da alakalı bir video daha çekeceğim. Onu ilerleyen zamanlarda yüklerim. Yani benim zamanımda çözüm süreci bitmişti mesela iki bin on dokuz iki bin on sekiz yıllarında. Tekrardan operasyonlar başlamıştı Doğu'da, Kuzey Irak'ta. Yani çok e, sıkıntılı şeyler oldu. Her hafta tacize uğradık, işte ne bileyim sızma girişimi oldu vesaire. Bunları zaten e, ben sözleşmeler işte e, usta birliği, usta birliğinde e, videomu ben çekmiştim part bir part iki diye. Bu videolara biraz fazla rağbet görmedi. Bilmiyorum, belki duruma göre devamını da şey yapabilirim, yani yükleyebilirim. Ee, sizin de sormak istediğiniz sorular varsa hem bu videoya hem diğer videolara yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yani hepsine elimden geldiği kadar yani canı gönülden cevap vermeye çalışıyorum. Ee, şimdi yavaş yavaş sonuca gelelim arkadaşlar.
Şimdi kimler için mantıklı, kimler için değil. Yani eğer düzenli bir gelir, e, devlet güvencesi istiyorsanız, ayın on beşinde maaşım yatsın, işte kafam rahat olsun diyorsanız bu meslek size göre. Ve ileride uzmanlığa geçme planınız varsa yine size göre sözleşmeli erlik sizin için mantıklı olabilir. Yani ancak macera arıyorsanız, yani sabit bir hayat istiyorsanız ya da aile kurmayı planlıyorsanız bu iş sizi biraz zorlayabilir. Karar tamamen sizin kişilik yapınıza ve e, hayat beklentinize bağlı. Şimdi bu videoda sözleşmeli, sözleşmeli erliğe dair ufak tefek bir şeyler konuştum. Hani aslında daha fazla konuşmak istiyorum ama bu sefer video saatler alır yani. Şimdi anlatacak çok şey var. üç yıl yani dile kolay. Kendi fikirlerim var. Çevre, çevremden gördüğüm insanların e, fikirleri var. Yani anlatacak çok fazla şey var. Çünkü, e, videoda çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Yani e, kısa kısa böyle, yani en fazla on dakika olsun istiyorum. Part part yayınlamak istiyorum. Konu konu yayınlamak istiyorum. O yüzden e, sizlerin de desteği benim için çok önemli. Şimdi abone sayımız e, ben sözleşmeli erlik videoları atmaya başladığımdan beri yaklaşık bir elli civarı arttı. Bu da beni biraz motive ediyor aslında. Devamlı video yüklersem e, kanalım daha çok e, abone sayısı artar ve para kazanma da açılır. Ve bu şekilde ben de kendime ek gelir sağlamış olabilirim. Tabii sizler sayesinde. E, yavaş yavaş kapanış konuşmasını yapalım. E, şimdi bu sadece bir meslek değil. Aynı zamanda bir yaşam tarzı. Yani hayatınızı değiştirebilecek bir karar. İyi düşünün derim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aklınızdaki tüm soruları yorumlarla birlikte yazın. Ee, birlikte tartışalım. Yani soru sorun bana. Ak-, yani hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Aklınıza nasıl bir soru geliyor? Neyi sormak istiyorsunuz? Yani her türlü sorulara, sorulara açığım. Cevaplamaya açığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.